Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Belarus'ta yaşam. Ama önce... Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere yurt dışında yaşamanın en büyük giderlerinden bir tanesi de barınma ve konaklama. Ee, Belarus'ta bunun için iki çeşit konaklama çeşidi var. Birincisi, eğer buraya öğrenci olarak geldiyseniz okul yurtlarında kalabilirsiniz. Общежитие diye geçer. İkincisi ise e, şehir merkezinde veyahut da okulunuza yakın veyahut da business alanınıza yakın bir yerde ev tutmak. Ee, ilk seçenekte bahsettiğim öğrenci olarak общежитиелerde, yani bu öğrenci yurtlarında yaşamak maliyeti size aşağı yukarı kırk altmış dolar arasına mal olacaktır. Tabii ki bu fiyat kış aylarında daha yüksek olacaktır. Sebebi de e, doğalgaz tüketimi, daha fazla e, elektrik, su gibi sebeplerden dolayı kış aylarında daha yüksek gelir faturalarınız. Bütün faturalarınızın bir arada olduğu bir e, sisteme, sistem var. Bir kelime kullanıyorlar daha doğrusu. Burada kommunalna diye geçiyor. E, faturalarınızı bu şekilde ödüyorsunuz. Ortalama e, elli altmış dolar gibi bir maliyeti var bunun da evde yaşıyorsanız eğer. E, şehir merkezinde evler, yani bir artı birler, yaşanabilir evler aşağı yukarı üç yüz dolardan başlıyor. Belarus'un başkenti Minsk için konuşuyorum. Diğer küçük şehirlere gittiğiniz zaman tabii ki iki yüz elli iki yüz kırk gibi fiyatlara da bulabilirsiniz gayet güzel evler. İkinci bir konumuz olan ise iletişim. Ee, yani telefon, sim kartı, internet hızı ne kadardır gibi soruları gerçekten gibi sorularla gerçekten çok karşılaşmaktayız e, çevremizdeki insanlar tarafından. Belarus'ta internet gerçekten çok hızlı. Yani Türkiye'den daha iyi bir altyapısı var diyebilirim. Ee, sanırım iki yüz megabit'e kadar bir internet hızı var ve internetin ortalama size maliyeti aylık on on iki dolar. Belarus'ta en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi ise taksi sistemi. Yerel bir taksi sistemi var. Dolayısıyla bütün taksiler bir numaraya bağlı. Siz bu numarayı arıyorsunuz ve adresinizi söylüyorsunuz. E, telefondaki operatör size en yakın taksiciyi yönlendiriyor. Ve taksiler gerçekten çok ucuz ve çok kaliteli. E, fiyat olarak da gerçekten çok uygunlar. Yani Türkiye'nin yarı fiyatına diyebilirim. Bunun sebebi de zaten petrolün ucuz olması. Bir diğer konumuz ise Belarus'ta eğitim. Ee, neden Belarus'ta eğitim? Çünkü iyi seviyede bir Rusça öğrenebilirsiniz. Burada okullar genelde dört sene, fakülteye göre beş sene de olabiliyor. Ancak e, çoğu fakültede podfakültenle okumak zorundasınız. Yani bu hazırlık sınıfı olarak geçiyor. Ee, hazırlık sınıfında iyi bir Rusça eğitimi alıp daha sonrasında fakültenize, bölümünüze geçtiğinizde herhangi bir sıkıntı yaşamamız adına hazırlık sınıfını okumanızı e, öneririm kesinlikle. Tabii ki İngilizce bir bölüm okuyorsanız böyle bir ihtiyacınız yok.
E, genelde Türkiye'den giden arkadaşların Rusça seviyeleri çok ileri seviyede olmadığı için böyle bir eğitim alma zorunluluğu da var çoğu okulda. E, Belarus'un başkenti Minsk'te özellikle birkaç, e, yani üç veya dört tane çok iyi okul var diyebilirim. E, buna mesela benim eğitim almış olduğum Minsk State Linguistic University tamamen dil bilimleri üzerine. Okulda yirmi sekiz veya otuz civarında bir e, farklı yabancı dilde eğitim veriliyor. Ee, onun haricinde birkaç üniversite daha var Belarus'ta. Gerçekten kaliteli eğitim veriyorlar. Ve hani bazı üniversitelerde gerçekten Avrupa'da e, iyi konumlarda, sıralamaları da iyi durumda. Ee, üniversite fiyatlarına gelirsek aşağı yukarı bin beş yüz dolar ile dört bin dolar arasında değişiyor. Sizin ne okuyacağınıza göre de e, değişir aşağı yukarı. Yani siz tıp üzerine bir eğitim almak isteyebilirseniz veya mühendislik üzerine tabii ki fiyatlar daha da yükselecektir. Ancak e, daha uyguna bölümlerde mevcut. Şimdi gelelim bir başka konumuza. Belarus'ta kültürel yaşam, sosyal çevre. Belarus'ta gerçekten gezebilecek olduğunuz çok güzel yerler var. Yani Minsk'i gezmeniz aşağı yukarı üç dört gününüzü alır. Civardaki diğer illeri, ilçeleri de gezebilirsiniz. Yani bu size yaklaşık bir on gününüze falan mal olur. Ve gerçekten de çok e, verim alırsınız bu gezilerinizden. Aynı zamanda kültürel ve sportif e, müsabakaların ücretleri de gerçekten çok uygun. Belarus'ta e, biliyorsunuz ki e, en önemli spor, en çok tutulan spor buz hokeyi. Hatta ben de bir Dinamo Minsk taraftarıyım. <laughs> Zamanında bütün maçlarına gidiyordum. E, gerçekten çok uygun biletler bulabiliyorsunuz. Yani yedi sekiz dolar gibi ücretlere e, bir basketbol maçı veyahut da e, buz hokeyi maçı veya futbol maçı eğer ilginiz varsa, neye ilgi duyuyorsanız bulabilmeniz mümkün. Aynı zamanda si- sinema, e, tiyatro gibi e, diğer aktiviteler de gerçekten çok uygun. Yani Türkiye'nin yarı fiyatına diyebilirim. Belki daha bile uygundur. Peki şimdi biz Belarus, Belarus diyoruz ama Belarus'ta hangi dil konuşuluyor? Yani sonuç olarak Belarusça diye de bir dil var. Rusça da var. Ancak e, ülkenin yüzde doksan, yüzde doksan ikilik kısmı e, Rusça konuşuyor Belarus'ta. Belarus'ta İngilizce konuşma oranı gerçekten çok düşük. Halkın yüzde on, yüzde on beşi biliyor. Genelde yeni nesil öğrenme çabası içerisinde. Belarusça ise yavaş yavaş unutulmakta olan bir dil. Genelde kırsal kesimlerde insanlar konuşuyor. Şehir merkezlerinde çok fazla Belarusça konuşan insan göremezsiniz. Ancak tabii ki elli yaş üstündeki bir nesil, elli yaş üstü nesil, e, tabii ki biliyor diyebiliriz. E, böyle de bir dil yapısı var. Bir başka konumuz ise Belarus'ta asgari ücret. Belarus'un asgari ücreti yaklaşık yüz elli dolar civarında. Ee, tabii ki bu yaptığınız işe göre, çalıştığınız saate göre de değişmekte. Ee, dediğim gibi hayat standartları Türkiye'nin birazcık daha altında. Bu sebeple, e, Türkiye'den oraya göç etmek isteyen, yerleşmek isteyen veyahut da orada yaşam planı düşünen insanlar için ben Çok da fazla tavsiye etmem. Benim görüşüm, gidin yabancı dilinizi öğrenin. Rusçanızı B iki, C bir bayağı ileri bir seviyeye çıkartın. Okuma, yazma, e, konuşma anlamında. Daha sonrasında Rusya'ya geçebilirsiniz veya Türkiye'ye geçebilirsiniz veya Rusçanın gerçekten aktif olarak e, kullanıldığı ve ihtiyacın olduğu Katar, Dubai gibi ülkelere gidip burada kullanabilirsiniz bu dili. Tabii ki e, Türkiye'den Belarus'a gidip gerçekten çok iyi maaşlara çalışan insanlar da yok mu? Var. Ama bu kesim yüzde üç, dört, beşlik bir kesim. Bu insanlar zaten genelde kalifiyeli mesleklerde çalışıyorlar. Veyahut da e, kendi businesslarını Belarus'ta kuruyorlar. Tabii ki kendi işinizi kurduğunuzda bu işin tutması önemli. Bu iş eğer ki tutarsa siz zaten dünyanın her yerinde de bu e, business'ınızı kurabilir. E, bu attığınız e, adımı gerçekleştirebilir ve zengin olabilirsiniz. Bir başka konumuz ise gerçekten çok merak edilen ve Google'da da böyle araştırılan bir konu. Hatta biz oradayken de arkadaşlarımız tarafından bize çok kez soruldu. Belarus'ta kızlar mı teklif ediyor diye. Tabii ki böyle bir şey yok. Bunun için sizin girişkenliğinizde olay sizde bitiyor yani. Ama insanlar gerçekten e, sıcakkanlı ve e, gerçekten de çok güzeller. Yani bütün Slav ırklarını göz önümüze aldığımızda bence en güzel ırk diyebilirim. Bunun sebebi de diğer e, ırklara göre daha uzun boylu olmaları ve daha beyaz tenli olmaları. Türklerin de gerçekten burada e, iyi bir imajı var. Yani nasıl diyeyim, biz Türk erkeklerini gerçekten çok seviyorlar. <laughs> Bununla ilgili de zaten ayrı bir video yapacağız ileride. Bir diğer konumuz ise Belarus, e, Belarus'ta güvenlik. Belarus gerçekten çok güvenli bir ülke. E, yani gece geç saatlerde bir bayan olarak bile dışarı çıkabilir, eğlenebilirsiniz. Kimse size e, yani kötü gözle bakmaz. E, o açıdan gerçekten dünyanın en güvenilir şehirlerinden bir tanesi de Minsk bu arada. E, Belarus'ta gece hayatına gelince gece hayatı gerçekten çok canlı. Hatta yani bizim birkaç e, gece kulübüyle V I P üyeliğimiz de vardı zamanında. E, hatta gece sanırım en popüler gece kulüpleri şu anda Dazari, e, Rich Cat, Madison gibi club'lar. E, tabii ki bunlar bazıları kapatıldı falan ama çok da e, sizi yanlış bilgilendirmek istemem. Bunu internetten daha iyi bir şekilde araştırabilirsiniz. Ancak gece kulüpleri gerçekten çok uygun. Fiyatlar Türkiye'nin e, üçte biri fiyatında diyebilirim. Ve e, kalite açısından da gerçekten çok kaliteli. Bir diğer önemli konu ise, yani bence bu sizin asıl amacınız olmalı. Ee, Rusça'nın önemi. Çünkü Rusça gerçekten kitlesel olarak çok büyük bir e, kitleye sahip. Yani dünya üzerindeki Rusça konuşan kişi sayısı aşağı yukarı dört yüz milyon civarında ve gerçekten de çok önemli bir dil. E, bunu kesinlikle Ciddiye alın ve iyi bir seviyede de öğren, öğrenmeye çalışın, konuşmaya çalışın. Çünkü bunun ileride çok fazla artısını göreceksiniz. Yani orada belki bir hayat kurmayacaksınız, belki Türkiye'ye geri döneceksiniz. Bu Rusça bildiğiniz için e, interview'larda bu sizi ön plana geçirecek veyahut da iş hayatında e, title up almanızı sağlayacak veya ne bileyim e, maaşınıza sadece Rusça bildiğiniz için ek bir getirisi olacak. Ben bunların hepsini yaşadım. E, bunun artılarını gerçekten çok gördüm ve deneyimledim. Ben de bir e, turizmciyim. E, bunun artıları gerçekten çok saymakla bitmez. Dolayısıyla insanlar da zaten boşuna demiyorlar. Atalarımız da boşuna dememiş zaten. Bir dil bir insan, iki dil iki insan, üç dil üç insan. Yapabiliyorsanız dört dil, beş dil. Ama tabii ki de önemli olan beş dili konuşmak değil, beş dili ya da üç dili çok iyi seviyede konuşmak, e, o dile hakim olmak. Çünkü eğer siz o dile hakim olursanız e, bütün problemleri çözebilirsiniz ve ileride de hiçbir sıkıntı çekmezsiniz diye düşünüyorum. E, bu sebeple kesinlikle Rusça öğrenmenizi öneririm. Özellikle bazı sektörler için bu bir anahtar. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizler için de arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorum yapmayı ve bize abone olmayı unutmayın. Ee, konuyla ilgili herhangi bir sorunuz, öneriniz olursa aşağıda sizi yorumlara da bekliyoruz. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.